Eskişehir Seyitgazi'de başlayıp Afyonkarahisar sınırlarına geçen yangınla alakalı arkadaşlarımızdan on dokuz orman çalışanı, beş AKUT mensubu, yirmi dört kişi aniden değişen rüzgarın alevleri onlara çevirmesiyle birlikte maalesef yangının içerisinde kaldılar. Bu arkadaşlarımızdan on dört tanesi şu anda farklı hastanelerde büyük problem olmaksızın tedavi altında. Ancak ne yazık ki beş orman çalışanı kardeşim ve beş AKUT mensubu kardeşimi kaybettik. Hayatını kaybeden bütün kardeşlerime, ailelerine, sevenlerine başsağlığı diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Yaralı kardeşlerime de Cenab-ı Hak'tan acil şifalar diliyorum. Ben buradan bütün vatandaşlarımıza seslenmek istiyorum. Şu anda Sakarya'da iki, Karabük'te iki, Manisa'da bir, Eskişehir'de bir ve Sakarya'da başlayıp Bilecik sınırlarına gelip orada etkili olan bir olmak üzere yedi yangınla şu saatte, şu dakikada mücadele ediyoruz. Yarından itibaren olağanüstü sıcaklıklar ve olağanüstü rüzgar, hava değişkenlikleriyle birlikte bizi bekliyor. Ben tekrar buradan seksen altı milyon vatandaşımıza hassasiyet, ekstra dikkat, bütün vatandaşlarımızın tabiri caizse bu konuda teyakkuzda olmalarını istirham ediyorum.